Evet arkadaşlar, beklenen geniş spoilerler geldi. Geniş özette Jinbei ve Who is Who'nun savaşının zirvesini yaşıyoruz. Savaştaki dengelerin, yani büyük savaştaki dengelerin nasıl değiştiğini öğreniyoruz. Sonunda Güneş Tanrısı'nın kim olduğunu öğreniyoruz. İlk videoda da demiştim. Fisher Tiger gibi duruyor ama bambaşka bir kişi çıkacak günün sonunda. Hatta şöyle bir bilgi de benden gelsin. Bu Güneş Tanrısı'nı ilk defa duymuyoruz. Bir kere daha çıktı bu isim karşımıza ve onu da sonra açıklayacağım. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.
海賊王に俺はなる！
Bu arada büyük ihtimal normalde cuma günü attığım chapter incelemesini hafta sonuya erteleyebilirim. Şimdiden haberiniz olsun. Bunu demeden de geçmeyeceğim. Şu an çizimleri de görüyorum, yani chapter'lerde ne çizildiğini her şeyi net görebiliyorum. Ona göre bu spoilerları size anlatacağım. İlk olarak bu chapter on yedi sayfalık olacak. Yani içeriği bol. Bir sonraki chapter yirmi dördüncü yılın kutlaması olduğu için renkli başlıklar falan olacakmış. Yani bu müjdeyi de verim size. Bölümün başlığı Jinbei versus. Who is Who olacakmış. Bu da bize bu chapter'ın konusunun ne olduğunu net bir şekilde söylüyor. Bence fena bir chapter de değil. Bunu da demeden geçmeyeceğim. Sonuçta bu tarz chapter'ler gerekiyor. Bekliyoruz. Bu tarz olaylar da ilerlenmeli ve dövüş kısmı gerçekten çok iyi bu chapter'de. Bölüm çatı katında başlıyor ve baya karışık sahneler bizi bekliyor. Burada büyük ihtimal Tama'nın bu ihanetinin sorumlusu olduğunu fark edip Tama'yı hedef alıyorlar diye düşünüyorum. Usopp'un kucağında olan Tama'yı ve yanlarındaki Nami'yi son anda kurtaran kişi de Daifuku. Udon'daki karakter vardı bir tane, o kişi kurtarıyor ve Speed de yardıma geliyor yine. Speed geliyor ve anladığım kadarıyla Usopp da biniyor. Yani önceki spoiler'da öyle yazmıyordu. Gördüğüm kadarıyla Usopp da biniyor ama hani daha çok böyle bitmiş bir şekilde biniyor. Bu arada halen Usopp'un dövüşünü bekliyorum. Goldie Usopp sahne almalı ve bence ona çok dişli bir rakip gelecektir. Hani Eiichiro Oda Sensei bizi Usopp'u dövüştürmeden bence bırakmaz yani. Zaten bu adam az dövüşüyor. Yani zamanı geldi de geçiyor. Bizimkiler kaçarken sonrasında Zeus kendiliğinden belirliyor ve Nami'ye tekrar hizmetçisi olmak istediğini söylüyor. Bu arada Zeus'un da değişik bir fetişi var yani. Nami de bir ortağı daha çok tercih edeceğini diyor ve bu cevapla gaza gelen Zeus gazını almak için de peşindeki düşmanlara saldırıyor. Bir zahmet yani, Nami için çok iyi bir power up bu olay. Bir de şunu diyeyim, kendi kendiliğine belirebilmesi falan gayet güzel. Hatta bunu demeden geçmeyeceğim. Biz farkında olmadan aslında yeni ve gizli bir üye geldi tayfaya. Ki şu ana kadar sahnelerini de çok seviyorum bu Zeus'un. Hani siz ne düşünüyorsunuz bu Zeus hakkında? Zeus sahnesinden sonra da yeni kişileri görüyoruz. One Piece evreninin en büyük savaşlarının birinin parçası olan ama içinde tavla oynayan koca yürekli adamları görüyoruz. Bu tavlacı Cypher Pole abilerimiz durumu yine değerlendiriyor.
Zaten başka bir şey yaptıkları yok. Habire durum değerlendiriyorlar. Yani orada bir şeyler diyorlar ki ilgimi çekmeyen konular açıkçası. Ama durumu öğrenebiliyoruz. dokuz bin kişi on altı bine karşı yani. Tama'nın katkısıyla bile günün sonunda bu fark yine daha var ortada. Ve burada daha nasıl kapatacaklar bu biraz soru işareti. Yani aklıma şu an böyle hızlı düşündüğümde böyle destekleyici bir olay kalmadı gibime geliyor. Ve ben bir mantıklı cevap bulamıyorum. Ve bunu sormadan geçemeyeceğim. Bu savaşı kazanmak için bir eşitlik lazım. Ve bu eşitliğin bir türlü olmadığını gösteriyor bize Eiichiro Oda Sensei. Ama diğer yandan da savaşı böyle kazanacaklar havası veriyor bize. Dediğim gibi bu şekilde bu savaş kazanılmaz. Burada Oda Sensei ne düşünüyor aslında çok merak ediyorum. Hatta şöyle diyeyim, birileri halen gelebilir yani bu duruma bakınca. Tabi ihtimali düşük ama ne demek istediğimi herhalde anladınız. Bunun devamını hatta chapter incelemesine saklamayı düşünüyorum. Ama şunu da diyeyim, hani birini için gelebilir. Arada bir beş altı binlik bir fark var, hatta daha fazla. Ve bu farkın kapanması için on bin kişi gelebilir belki. Veya on bin kişi gücünde bir grup gelebilir. Çünkü Big Mom'un tayfası da daha var aşağıda. Yani bu savaş bittiğinde daha Big Mom'un tayfası harekete geçecek. Bizimkiler bu savaşı kazanırsa ihtimalini şu anlık küçük görüyorum. dokuz bin on altı bini kazanmak çok zor bir olay. Bir de şöyle bir şey var. Bizimkiler büyük savaşta az olan kişiler, yani gücü daha zayıf olan kişiler. Kazansalar bile sonda ölmüş bir bizim grup olacak. Ve altta Big Mom'un tayfası da olaya katıldı mı biter bu olay. Yani bir gücün, bir desteğin katılması şu anki gidişatta mantıklı geliyor bana. Dediğim gibi bu olayı chapter incelemesine saklayacağım. Hani orada bunu özellikle konu almak istiyorum. Cipher Pol'un kimin kazanacağını pek umursamadığını da öğreniyoruz. Mantıklı. Who is Who'nun ölmesi gerektiğini söylüyorlar. Sonuçta eski bilgilerde olsa bu bilgilerin sızmamasını gerektiğini inanıyorlar. Bildiğimiz gibi Who is Who'nun birkaç bilgisi var. Bunu söyleyen arkadaş da gülücükle lafını bitiriyor. Çünkü Who is Who'nun Jinbei'ye karşı dövüştüğünü biliyor. Bu arkadaşlar da tam gizli oturmuş takip ediyor. Ama ben yavaştan yavaşa bunlarla ilgili de bir beklenti içine girmiyorum değil yani. Yani bir Eiichiro da habire önümüze seriyor bunları. Bir şey beklemeye başlıyorum yavaştan yani. Neyse, gelelim chapter'ın en ilginç konusuna. Cipher Pol Zero daha yeni asistini yaptı dedim size. İşte yok Who is Who'nun önemini bahsettiği bir şeyler biliyor falan. Burada bir asist var. Golü da zaten chapter'ın sonunda Who is Who direkt kendisi atıyor. Yani bu olayla ilgili diyorum. Hem savaşıyor Jinbei ile hem de konuşuyorlar. Ben güzel savaştan ziyade bilgileri daha çok değerlendireceğim sizin için. Who is Who'nun Luffy'ye olan nefreti dışında Shanks'e de kin beslediğini öğreniyoruz. Çünkü meyveyi çalan kişi oymuş. Yani bu duruma sokan kişi Shanks. Bunu zaten biliyorduk. Birkaç sahne dövüş, yumruk, tekme falan uçuyor etrafta. Who is Who Jinbei ile konuşuyor kısa bir şekilde. Hatta bir şey anlatıyor. Zamanında bir gardiyan hapisteyken güneş tanrısı Nika'ya dua etmesini söylüyor. Ve bu duayı ediyor. Çünkü Nika insanları gülümsetebilen ve acılarından kurtarabilen efsanevi bir savaşçı olduğunu diyormuş bu gardiyan. Ve bir gün dünyadaki tüm köleleri özgürleştirmeye geleceğini söylüyor.
Söylermiş. Nasıl bir gardiyansa artık. Burada son spoiler'de dediğim gibi bu Nika'nın şeklini de görüyoruz. Sonuç olarak çaresizlikten Who is Who Nika'ya dua etmiş. Jinbei de bana niye anlatıyorum falan diyor. Hani bana ne? Ve ek olarak Who is Who bunu da anlatıyor. Nika'dan bahseden bu gardiyan bir gün sonra kaybolmuş. Gelecek kişinin o olacağını bildiği için de Who is Who hapisten kaçmış. Bu Nika olayı da onu meraklandırıyormuş. Çünkü bu gardiyanın Nika'dan dolayı kaçırıldığını, yok olduğunu biliyor. Buna geçmeden chapter'ın sonunda Jinbei de yeni bir saldırı falan uyguluyor. Who is Who yenildi diyebiliriz. Burada bölüm sonu falan gerçekleşiyor ve haftaya ara olduğunu da demiştim size. Gelelim bu Nika olayına. Başta ne dedim? Bu güneş tanrısının lafı geçti zamanında. Bununla ilgili bir şeyler öğrendik hatta. Chapter iki yüz seksen yedide Skypiea arkında bir konuşma gerçekleşiyor. Evet. Chapter iki yüz seksen yedi. Sağ olsun Eiichiro Oda bize habire bu tarz bilgileri sunup bizi deliye döndürdüğü için yani helal olsun demek geçiyor içimden. Chapter iki yüz seksen yedide bu olayla ilgili bir şey görüyoruz. Hatta iki yüz seksen yedide güneş tanrısının lafı geçiyor. Yani burada demek istediğim şey çok basit. Bu olay Skypiea'da oluyor. Bu güneş tanrısı kesinlikle Skypiea'lar ile alakadar olacak ve açık olmalıyım. Skypiea ile alakalıysa bu nasıl bir çorba? Yani fikir üretmek, mantık kurmak için bile çok ilginç bir olay. Neyse, bu olayı chapter incelemesine saklayacağım. Ama sizce bu Nika'nın mevzusu nedir? Özellikle şeytan meyvesinin birden bu kadar önemli olduğu dönem, Joy Boy'un da lafının açıldığı bir dönem, böyle bir kişinin ortaya çıkması ve Skypiea'lı olması bence çok ilginç. Kanatlı birinin olması da mantıksız gelmiyor bana. Gökyüzü falan, güneş tanrısı bağlanabilecek olaylar. Yani aklımda bin bir soru var bu olayla ilgili ve özellikle Eiichiro Oda'nın bunu iki yüz seksen yedinci chapter'da düşünmesi bana büyük bir olayın geleceğini gösteriyor sanki. Neyse arkadaşlar, kanal beş bin aboneye dayandı. Yani bu hafta sonu en zevkle yaptığım videoyu paylaşacağım size. Abone olun ki o videoyu da kaçırmayın. Dediğim gibi de beş bin abonede de bir çekiliş de olacak. Yani o videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu video için de ama bir beğeni beklerim sizden. Çünkü bu geniş özetler yorucu ve hızlı bir şekilde paylaştığım videolar. Neyse, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
このジョルノ・ジョバーナにはゆジョルノ・ジョバー。